Çok güzel görüntüler veriyorsunuz demişlerdi. Buradan hep beraber güzel bir ürün çıkaracağız.
İnşallah.
Gelen e, yetmiş dört haftada ortalama üç konuktan ne ediyor?
İnşallah.
yedi kere üç iki yüz on, iki yüz elliye yakın konuk.
iki yüz iki evet.
Bazen on kişi, on beş kişi ağırladığımız oldu. E, üç yüz kişi diyelim ortalama. üç yüz kişi burada konuk etmişiz. Haftada Murat beş ilahi okuyor muyuz? Rahat okuyoruz değil mi? beş ilahi okuyoruz. Potpourri okuduğumuzda dokuz on tane okuyoruz. Yani biz bunu sekiz ilahi, altı ilahi diyelim. Hüseyin'imin okuduğu ilahilerle beraber. altı ilahi desek altı kere yetmiş dört ne ediyor?
bin sekiz yüz Şakir.
Kaç?
dört yüz.
Yani dört yüz beş yüze yakın ilahi okumuşuz. Yani sanmayın ki bitti. Yani bu daha başlangıcıydı.
Evet.
İsteklerinize bile gelemedik. Haricinde e, o kadar konuk olmak isteyen kardeşlerimiz var. Bu dönemde alamadık.
Evet.
İnşallah hepsini de muhakkak burada ağırlayacağız. Biz hamd ediyoruz. Cenab-ı Allah böyle bir fırsat verdi. Sizlere hitap ediyoruz. Sizlerle gönül köprüsü kuracağız dedik. Bismillah dediğimizde ilk programımızda öyle bir niyetle girdik. Halil Ayan Bey'e, hocama teşekkür ediyorum. O gün o bir selamla, bizim selamımızla bütün selamı buraya aktardı. Bütün <laughs> programda e, inşallah çok dualar geldi.
Elhamdülillah. İnşallah.
Siz duaya devam edin. Biz de inşallah dualarınıza layık işlere devam ederiz. Dünyanın dört bir yanına selam olsun. İki ay, iki ay şöyle bir dinleneceğiz. O arada dünya şampiyonu belli, belli olacak. Ee, o arada birçok şeyler olacak. Cumhurbaşkanı seçilmiş olacak. Gidin.
Bayağı.
U E T'de Bonn'dan mail gelmiş. Gitsinler seçimde oylarını kullansınlar. Bu kadar can
Yanlış kullanmasınlar, yanlış kullanmasınlar. Kullansın ama yanlış kullanmasınlar.
yanlış. Bizim izleyicimiz genelde yanlış kullanmıyor.
Şimdi, şimdi doğru yapsınlar. Yani yapacağın şüphemiz yok.
Özellikle şimdi bu şeyde iştirak çok önemli.
Evet.
Almanlar da görmesi açısından onu iştirak edilmesi muhakkak gerekir.
Muhakkak.
Yoksa ki bir dahaki seçime belki müsaade alınamayabilir.
Evet, katılımcı olalım, iştirak edelim.
Evet.
Yani hayırlarda hayra motor,
İnşallah.
Amin.
şerre fren olalım. Rahmetli Erbakan hocam öyle diyordu. Biz e, Ramazan'ın şerifiniz mübarek olsun diyoruz. Bayramınızı da şimdiden tebrik ediyoruz. Bana her gün bayram. E, ama sizin bayramınız e, bizim bayramımız mübarek. Ramazan bayramını şu andan itibaren tebrik ediyorum. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun.
Amin.
Amin.
Yapacağımız ibadetler inşallah makbul olsun.
Amin.
Amin.
E, Ramazan'da Ramazan'dan faydalananlardan olalım.
Sezon bitince, final bitince, işte tatil bitince de tekrar buluşalım. Allah'a emanet olun.
İnşallah.
İnşallah.
Özellikle aileme, çoluğa, çocuğa da selam olsun. yetmiş dört hafta boyunca kahrımı çektiler. Anneme de ayrıca selam olsun.
Aha.
Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zelcudi vel İhsan, sebbit kulubena alel iman, nercu affeke vel gufran. Merhaba, merhaba, şehr Ramazan merhaba diyeceğiz.
Hocam buyurun. Hocam da gelsin yanınıza.
Evet, hocamı da alalım.
Hadi. Hı.
Hep beraber. Ha buradan oturalım bak.
Hocam buyurun.
Şöyle.
Araya alın hocam.
Gel hocam.
Gelin buyurun.
Hocam gel.
Gel gel gel. Gel.
Hı.
<clears throat> Beraber. Bir mikrofon daha var mı?
Hep beraber alalım.
Yok.
Bir tane burada var ha.
Ha burada var.
Oradan mikrofon var.
Burada var.
Var mı? Hayır. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zelcudi vel İhsan, sebbit kulubena alel iman, nercu affeke vel gufran. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. La
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Merhaba, merhaba, şehr Ramazan merhaba.
Merhaba, merhaba, şehru Ramazan merhaba.
Evvelhu ahirhu, zahirhu batinhu, kul yahu yahu ya men la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Merhaba, merhaba, şehr Ramazan merhaba. Merhaba,
Şehru siyam merhaba. Evveluhu ahiruhu zahiruhu batinuhu ya hayyu ya men hak la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Merhaba, şehru Ramazan, merhaba, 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 şehru siyam, merhaba. Evveluhu ahiruhu zahiruhu batinuhu kul yahu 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 hak la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Merhaba, merhaba, şehr Ramazan.